Bu arada <laughs> inanılmaz bir etkisi var.
Evet.
Acayip yönetti. Bu da bir profesyonelliktir.
Bizi birbirimize yakınlaştırdı.
Gerçekten öyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi Galatasaray şampiyon oldu. Ama tabii bir astrologların konuyla alakalı olarak bir tahminleri vardı. Ee, biliyorsunuz hepiniz artık hakimsiniz olaya. Astrolog Meral, kadın tutuklandı ayol. Böyle bir hikaye yazılabilir mi?
Ama ama böyle bir küfürler sen yani onu
Ama şimdi bak anlatacağım konuyla alakalı bu küfür detaylarını. Kimlerle uğraşacağınızı bileceksiniz. Bir taraf Fenerbahçe camiası, bir taraf Galatasaray camiası. Bir izleyelim, sonrasında açıklayacağım o püf noktayı.
Böyle rezalet görülmedi.
Allah adamın
Ağza alınmayacak küfürler.
ecdadınızı,
Büyük skandal.
benim söylemediğim sözlerle beni yüz göz ettiniz.
Allah'ın ismiyle küfürlerini aynı cümlede kullandı.
Allah sizin
Galatasaray şampiyon oldu, ortalık karıştı. Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını söyleyen astrolog Meral Güven yanılınca tepkilerin odağı oldu. Gelen tepkiler sonrası astrolog nefret kustu. Çok konuşulacak paylaşım, çok konuşulacak polemikte son durum ne? Astrolog cezaevine mi girecek? Süper Lig sona erdi. Galatasaray bir kez daha şampiyon oldu. Her yıl olduğu gibi Galatasaray ve Fenerbahçe arasında da bir rekabet boy gösterdi. Aradaki puan farkının çok az olması, Fenerbahçe'nin lig bitimine iki hafta kala Galatasaray'ı mağlup etmesi Fenerbahçe taraftarını iyice ümitlendirdi. Galatasaray son hafta Konyaspor'a eğer kaybetseydi ve Fenerbahçe yine kazansaydı şampiyon Fenerbahçe olacaktı. Fakat öyle olmadı. Galatasaray son birkaç yıldır yenemediği Konya'yı deplasmanda yendi. Fenerbahçe taraftarları Kadıköy'de hüzne boğuldu. Ancak işin ilginç kısmı da şuydu. Sosyal medyada futbolla ilgili astrolojik tahminler yapan bir astrolog bu süreçte olay tahmin yaptı. Dedi ki Fenerbahçe iki yıl üst üste şampiyon olacak.
İki yıl üst üste Fenerbahçe şampiyon olacak. Şimdiden hayırlara vesile olsun.
E sonuçlar böyle çıkmayınca ne oldu? Fenerliler astrolog Meral Güven'e yüklendikçe yüklendi. Meral Güven sosyal medya hesabından bir canlı yayın açarak büyük rezalete imzasını attı. Küfürler, hakaretler, tehditler havada uçuştu.
Nasıl yürüdünüz? Allah adamı kan çıkartır, ecdadınızı Allah sizin. Alayınızı.
İzlerken tüyleri ürperten, yazık dedirten bu görüntüler sosyal medyanın zirvesine yerleşti.
Benim söylemediğim sözlerle beni yüz göz ettiniz. Ulan seksen yaşındaki çıkıp beni spor kanallarında eleştiren senin çıkaracak o Allah. Allah alayınız yürüyün lan.
Fala inanma, falsız kalma cümlesi Fenerbahçe taraftarları için de esprilere konu oldu. Galatasaraylılar fala inanma, kupasız kalma dedi. Astrolog Meral Güven sosyal medya hesabından paylaştığı videodaki sözlere ilişkin resen başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Hakkında adli işlem başlayan Güven'in tehdit ve hakaretten iki olmak üzere kişilerin huzur ve sükununu bozma, kasten yaralama, kullanmak için yasaklı madde ve uyarıcı madde satın alma, kabul etme veya bulundurmayla taksirle yaralama suçlarından da toplam altı kaydı olduğu belirlendi.
Ulan seksen yaşındaki çıkıp beni spor kanallarında eleştiren senin çıkaracak o Allah. Allah alayınız yürüyün lan.
Kadıncağız bu zamana kadar ne güzel tatlı tatlı kadınlarla ilgili astrolojik bilgilerini verirken bulaştı futbola. Bu da futbolun bir diğer yüzü.
Cilvesi.
Sen dokuz senedir şampiyon olamayan bir kocaman camia Fenerbahçe. Zaten sinir uçları yeterince gergin. Yani bir de E, tabii altı seneden beri de Ali Koç var aslında bu on yıllık şampiyon olamamazlığın, başarısızlığının arkasında.
Ali Koç'u görmediğimiz kadar gergin yani.
Herkes bu kadar gerginken Fenerbahçe bir hafta önce evinde Galatasaray'ı on kişi derbide mağlup etmişken, umutlar tekrar yeşermişken kalkmışsın sen sanki Allah gibi diyorsun ki hayırlara vesile olsun, Fenerbahçe üst üste iki kez şampiyon olacak. Bak umuttur bu. Niye? Çünkü
Yalnız bir şey söyleyeyim mi Hande? Eğer ki e, bu lig dört hafta daha gitseydi Fenerbahçe şampiyon olabilirdi.
o şimdi öyle olmuyor.
İyiye doğru gidiyordu.
O işte öyle olmuyor Artocuğum.
Hadi kapışın.
dört haftalık bir şey yok. otuz sekiz haftalık bir serüven bu. Ee, ve bir kere mağlup oldu Fenerbahçe bu serüvende. O da Trabzonspor'a. Galatasaray iki kez mağlup oldu ama Fenerbahçe'nin beraberlikleri altıydı. altı kez berabere kaldığı için de bu şampiyonluk gitti. doksan dokuz puan topladılar. yüz iki Galatasaray.
Çok büyük bir rekorla gelmiş geçmiş Süper Lig'deki en çok puanı toplayarak, rekorları kırarak şampiyon oldu. Diyorlar ki mesela doksan dokuz gol attık, doksan dokuz puan topladık ama şampiyon olamadık. Yani onuncu senesinde artık şampiyon olamamış bir camiaya sen nasıl bir umut verirsen bu şekilde karşılığını alırsın. Şunu demeye getiriyorum aslında. Futbol çok istim üstü bir aslında sektör olarak görüyorum ben bunu. O yüzden ne söylediğimize çok dikkat etmemiz lazım. Ben mesela aşırıya asla kaçmadım bir Galatasaraylı olarak. Çünkü ben Fenerbahçe camiasının ne kadar gergin olduğunun çok farkındayım. on seneden beri eğer bir şampiyonluk gelmiyorsa ve karşında sürekli şampiyon olan bir takım varsa bu kadar çok kaşımayacaksın. Kalkmışsın ağza alınmayacak küfürlerle bir camiaya küfür ediyorsun.
Nasıl yürüdünüz? Allah adamı kan çıkartır ecdadınızı Allah sizin alayınızı.
Full paket.
Benim söylemediğim sözlerle beni yüz
Ama ben bir şey söyleyeyim. Sesimizi e,
Ha.
göz ettiniz.
seyircilerimiz duyuyor mu şu anda?
Ulan seksen yaşında
Duyuyor değil mi bizi?
Hı, evet evet.
E, peki ilk başta bu hanımefendinin sadece niyeti ve söylemi son derece kibar ve pozitif miydi?
çıkıp spor kanalı.
Yani bence Fenerbahçe mi şampiyon olacak dedi. Yani bu...
Evet ta, ama şimdi bak bilmiyor. <clears throat> Şimdi futbolla, futbol izleyicisiyle taraftarlık nedir? Hani bunlarla ilgili hiçbir bilgisi yok ve çıkmışsın beylik beylik bir de hani o kadar emin ki kendinden bakmış, kartları açmış, birkaç tane de yapmış olduğu tahmin tutmuş. Hani onu da örnek gösteriyorlar. Diyorlar ki Meral, astrolog Meral bunu söyledi tuttu diyorlar. Aha geliyor gelmekte olan dediler. Bir de son hafta Fenerbahçe derbide Galatasaray'ı yenince umutlar hepten acaba mı dedirtti. E böyle de olunca şimdi ne oldu? Bütün bir camia sinirini kadından çıkardı. Hiçbir suçu yok. Bunu birçok mesela yapıyorlar siyaseten de daha yeni yakın
Evet, evet. Ay, her şey aynen öyle.
Tabii.
zamanda bu gibi şeylere maruz kalan astrologlarımız oldu. Ama sadece futbolun cilvesi bu. Çok işin içerisine girmemek lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani evet.
Eğer işin içerisinde değilseniz.
Burada gerçi Allah'a küfür etmiyor zannedersem.
Allah'ın adını anarak küfür ediyor ama
Adına anarak e, şey yapıyor galiba karşı tarafa mı?
böyle bir küfür var mı ya?
Yo yo, feci küfürler. Yani öyle böyle değil. Tümüyle haklı.
Hayır şey camiada, Fenerbahçe camiasında böyle küfür etmiyorlardır yani.
E, haklıyız yani de. Evet.
Tabii.
Sadece tabii e, feci bir şiddet gördüğüne inanıyorum. Yani kadının arkasında durmuyor. Hiç tanımadığım bir kadın. Ve son derece de e, kaba ama aslında ilk başta son derece kibar olarak bir astrolog ya da neyse ne, işte bazıları e, onu tenzih ediyorum ama bazıları şaklaban, bazıları sadece para için neler yapıyor.
Tabii kadın hayatının şokunu yaşıyor şu anda.
Bazıları gerçekten de belki duygusal olarak ve matematik olarak doğruları söylüyor. Hı hı.
Ama ne olacaktı?
Bu, bu hanımefendi doğruları kendine göre kibar olarak söylemiş.
Küfür kıyamet, hani Meral Hanım açmış, küfür kıyamet etmiş ya, çok rahatsız olmuş. Peki diğer senaryoyu düşünelim.
Fenerbahçe şampiyon olsaydı bununla övünecekti. E çıkacaktın, bunu yapacaktın sen Meral'ciğim.
İyi de pozitif olarak yapacaktı ama tutup da nasıl sizi o bilmem ne mi yaptık diyecekti.
Ama pozitif olarak yapacaktım dediği kraliçe olacaktı. Şimdi kraliçe, kraliçe olacaktı, onun ekmeğini yiyecekti.
Aa bu dediğin...
O, o sefer kendini ilan edecekti ama. Şimdi bu kadar rezalet bir şekilde bu kadar küfür kıyamet bir camiaya sen küfürler ediyorsun. Çünkü farkında değil abla. Kiminle uğraştığının farkında değil yani.
Ha?
Onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden şimdi bir de çıkmış diyor ki işte yaşlı yaşlı amcalar diyor beni diyor spor kanallarında diyor dalga geçiyorlar, eleştiriyorlar. İşte bilmiyorsun, hiç takip etmediğin, işin içerisinde olmayan bir sektörle alakalı böyle beylik konuşursan seni böyle benzetirler. Ondan sonra da sen kalkmışsın koskoca bir otuz otuz beş milyondan bahsediyoruz ya. Hepsini üstüne saldırtıyorsun. Ben burada paylaştım mesela. Derbiyle alakalı beylik konuştuk. Bir kaybettik derbiyi. Benim D M'ler patladı. Binlerce mesaj.
Fanatiklik zor.
Fanatiklik, yani camiaları karşına almayacaksın. Aslında buraya getirmeye çalışıyorum bizi. İzleyenlerimiz de görürler. Geçmiş olsun. Çok büyük bir deneyim oldu.
Peki, peki ona bakarsan e, zannedersem e, Okan Buruk küfür mü etti kutlamalarda mesela?
Eder.
Eder. Niye?
Etti.
Sizinki ediyor da bizimki edemiyor.
Hepsi eder, hepsi ederler.
Kimse edemiyor. Yani dolayısıyla e o zaman bu kadın da o zaman mübah.
Fenerbahçeliler de derbi galibiyetinde ettiler. Ali Koç sahaya indi.
O zaman bu, bu kadına da mübah.
Ali Koç da sahaya. Şimdi herkes sektör içerisinde değerlendirilsin.
Yani.
Bunun ettiği küfürler başka bir şey. O bir marş. Marşın içerisinde ediyorlar.
Yani marş, e sonuçta a, marşın içerisinde küfür ediliyorsa küfür küfürdür yani.
Çünkü bir hafta boyunca Arto'cum, Arto'cum no. Bir hafta önce derbi, bir hafta boyunca Fenerbahçe aynı zorbalığı Galatasaray'a yaptı. Şimdi de Galatasaray şampiyon oldu. Yeni sezon başlayıp yeni şampiyon belli olana kadar Galatasaray aynısını yapacak.
Ama bunu lehte aleyhte diyemeyiz.
Bu böyle racon, bu racon, racon.
Diyebiliriz ki o zaman hiç küfür olmamalı. Değil mi
Evet.
Aşkım racon.
Yağmur mesela?
Yani
O zaman hiç küfür olmamalı.
Şimdi astrolog Meral'in buradaki hatası aynen öyle.
Zurnanın son deliği diyorsun. <laughs>
Hiç cevap vermeyecekti. Bir ara hesabını dondurmuştu. Aynı şekilde karşılıksız kalacaktı. Belki tepki verirdi ama daha doğru bir tepki. Bilmediği için böyle kendini bozmuş.
Ama hanımefendi galiba bir de Galatasaraylıymış galiba.
Hiç bilmiyorum hangi takımlı olduğunu.
Doğru biliyorsam bu arada.
Hangi, hangi takımlı olduğunu hiç bilmiyorum.
Bir de çok ayrı bir ironi yani bu da eğer öyleyse.
Galatasaraylı mı?
Bana gelen bilgi o. Ee, düzeltirsiniz. Ee, çok enteresan. Daha da enteresan yani, anladın mı?
Ya sonuç olarak kadınla o kadar dalga geçildi ki Galatasaray şampiyonluğunu kutlarken kadın üzerinden bir reels'lar, bir videolar, bir neler neler daha yüzyıllar boyu
Öyle mi?
Yaktılar kadını.
bak aldı, çekti bu dikkatleri.
Bak Reels'ta bir şey dememiştir. Muhtemelen tabii inanılmaz küfürler çoluğuna, çocuğuna, anasına, babasına tabii.
Etmiştir.
Çünkü bu futbol takımı. Düşünebiliyorsunuz en az iyi bir futbol takımının Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi En az yirmi milyon taraftarı var.
Girmeyin, gir, yirmi milyon mu?
Yani en az diyor. Ben minimum diyorum.
Minimum otuz, otuz beş milyondan bahsediyoruz.
Ya yirmi milyon, hayır düşün yani.
Girmeyin, girmeyin. Futbol toplarına girmeyin. Eğer bilmiyorsanız, içinde değilseniz boşu boşuna hiç yorum yapıp bu kadar camiaları harekete geçirmeyin.
Burada insanların sinir uçlarına dokunan kısım Allah'ı adını anarak Allah üzerinden küfür etmesi.
Ama Allah kendine destek alıyor, diyor ki yanlış dinen her şey o anlamda yanlış yapıyorsunuz demeye çalışıyor.
Evet. Ama sen ne olursa olsun Allah sadece e, seni Allah Allah'ınızı falan yapamazsın bunu.
Hı. Evet.
Tabii ki yapamaz. Asla yap asla yapamaz.
Allah'ını alamazsın.
Hayatının deneyimini yaşadı Meral Güven. Çok büyük bir herhalde ders olmuştur. Bundan sonra e, bakacaksa ya da tahminde bulunacaksa ona göre dikkat etsin.
Çok.
Hiç futbola girmesin. Şimdi hadi geçelim.